Bilgili kanala hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bu deney gördüğünüz gibi mum yok. Bir dakika ya. Balonda reklam yazıyor arkadaşlar. 5 dakika bekleyin, balondaki reklamları sileceğim. Arkadaşlar balondaki reklamı silemedim ama şunu düşünmeyin ki ben o partiliyim. Balonda parti var. Parti resmi var MHP'nin. Ama arkadaşlar siz yanlış anlamayın, ben bu partiyi seviyorum sevmiyorum, o konu ayrı bir şeydir. Şimdi bu balonun çakmağı tutarsak ne olur şişirdiğimizde? Patlar. Ama ben denemeyeceğim çünkü elimde başka balon yok. Bunun için içine biraz su dolduracağız. Dur şurada ben hemen bir doldurayım. Dur arkadaşlar, sizin gözünüzün önünde doldurayım. Bakayım. Azıcık daha lazım. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Balon patlıyor mu? Ananı avradını sikeyim. Oh! Evet arkadaşlar, normalde patlaması lazımdı. Balon bayağı eskiydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler ediyorum. Kanalda kalın, abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sürü deneyi korkusuzca deneyen kanal biziz.